Dostlar merhaba. Hoş geldiniz, ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, bir soru bir teknik köşemizde divan şiir geleneği ile ilgili güzel bir soru çözeceğiz ve bir sürü şeyi tekrar etmiş olacağız. Haydi dilerseniz hemen soruya geçelim. Divan şiiri geleneği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Eksimizi koyalım. Şairler şiirlerinde uyak kurallarına önem vermiş, tam ve zengin uyak kullanmış, kafiyeyi kulak için icra etmiştir. Olmadı. Divan şiirinde kafiye göz için icra edilir dostlar. Diğer bilgilerin tamamı doğru. Evet, uyak kurallarına çok önem vermişlerdir. Hatta uyak için şiiri mahvetmişlerdir diyebiliriz. Tam ve zengin uyağı tercih etmişlerdir. Bu da doğru. Ancak kafiyeyi kulak için değil göz için icra etmişlerdir. Zaten divan şiiri dışında aklınıza her ne geliyorsa Tanzimat'ın birinci dönemi dışında işte halk edebiyatı, Tanzimat ikinci dönem, Servet-i Fünun, Cumhuriyet edebiyatı, milli edebiyat, yani hepsinde kıymetli dostlarım kafiye kulak içinken divan edebiyatında göz içindir. Unutmayalım. Dolayısıyla cevap geldi. Diğer bilgileri bir okuyalım. Bilgilerimizi tekrar etmiş olalım. Şiirlerde ağırlıklı olarak beyit nazım birimi kullanılmış. Doğru. Beyitlerde parça güzelliği esasına bağlı kalınmıştır. Doğru. Yine bu divan edebiyatına has bir özelliktir. Diğer şiir geleneklerinde bütün güzelliği vardır. Şairler soyut ve kitabi bir anlayışla şiirler yazmış, gerçek hayat yerine hayal güçlerinden beslenmişlerdir. Doğru. Şairler şiirlerini Arap ve Fars nazım biçimleriyle oluşturmuşlar. Ancak divan şiirine yerli nazım biçimleri de kazandırmışlardır. Bunlardan bir tanesi tuyudur, diğeri de şarkıdır dostlarım. Şairler şiirlerini genellikle gazel nazım biçimiyle oluşturmuş, şairlik hünerlerini bu nazım biçimiyle sergilemişlerdir. Evet, eğer iyi bir şairsen bunu gazel alanında göstermelisin gibi bir gelenek de divan şiirinde oturmuştu. Soruya dikkat, soruda her şey doğru. Sadece cümlenin son kısmında bir kelime yanlış. ÖSYM bunu yapmayı çok sever dostlarım. Zira edebiyat ezber bir derstir ve ezber bir derste yeni ve orijinal soru sormak oldukça zordur. Hani ne sorabilir bu adamlar başka? En fazla bunu yapıyorlar artık. Cümleler uzatılıyor, yanlışlıklar sona konuyor. Dolayısıyla şıkları bir bütün olarak tamamını okumalıyız. Evet sevgili dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Hoşça kalın.